Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Anneme telefon şakası, yanımda Bulut var. Bulut ile yapıyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet, şimdi annemi arayacağım ve burada Enes Batur'un konuşma sesleri var. Burada Enes Batur'un sesini rastgele basacağız.
Bir tane dinletelim.
Enes Batur'un konuşmasını duyacak annem.
Bir tanesini dinlesinler. Bir tanesini dinlesinler. Dur. Dur bir.
Tamam.
Efsane bir nostalji olacak biliyorum. Yaşayacaksınız birazdan. Göstereceğim, göstereceğim. Merakla bekleyin. Çok güzeller.
Bakın bunun devamı var.
Gördünüz mü?
Bu.
Böyle salak olma, hızlı ol birazcık. Bak. Heh.
Kağıt animasyonlar videosundaki Enes
Altında kalırdı. Ah Kamil de kaybeder.
He.
Batur.
Demir robot ağzını
Bilenler artık bildi değil mi?
Aynen.
sıçacak Kamil'in.
Bir tane daha basalım.
Yok yok.
Hayvanları olsun, özel hayvanları. Kurtlar onlara destek olsun.
Tamam. Tamam bitsin şu.
Tamam, şimdi annemi alıyoruz. Bulut, konuşmak yok. Konuşursan şakamız olmaz. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Konuşmak yok. Tamam, annemi alıyorum şu an. Dur. <laughs> Abi. La alayamıyorum. La. <laughs> Abi.
Efsane troll oldu.
Telefonum şu an bana troll yapıyor. Dur, telefonumu kapatıp açayım.
Yemin ediyorum çıldırdı. Bundan sonra bunu kullan.
Konuşma abi. Anneme galiba duyuldu, bu alabilir anne. Konuşma konuşma. Alıyorum alıyorum, konuşma.
Çok kötü oldu.
Evet, annemi şu an arıyorum. Evet. Abi konuşmak yok. Konuşmak yok.
Efendim?
Bu hangi kaynayan su içmeyi sever? Evet, kazandın. Kız senindir. Kız ama gerçekten çok çirkin olduğunu söylemem lazım.
Aa, kız benim mi oldu?
Herhalde kapışacaklar. Dövüş. Fight.
Kim kapışacak?
Kamil çok safsın Kamil. Boş işlerle uğraşıyorsun Kamil. <laughs> Kamil. Ama gerçekten çok çirkin olduğunu söylemem lazım. Ama gerçekten çok çirkin olduğunu söylemem lazım. Ama gerçekten çok çirkin olduğunu söylemem lazım.
Ben mi çirkinim? Çok çirkin. Eşek seni.
Ama gerçekten çok çirkin olduğunu söylemem lazım.
Kapattı telefonu. Telefonu kapattı.
Çok çirkin.
Şakaya dayanamadı, telefonu kapattı. Şimdi aşağıya gidelim, şaka olduğunu söyleyelim, değil mi?
Anne! Anne! Anne!
Efendim. Baban uyuyor, bağırma.
Bunların hepsi şakaydı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum, tahmin ettim.
Enis Batur'un sesleriyle bu bir video.
Oo.
Ve kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.